Rüzgarın zayıf hali. Kemikli mi bu da? Dur. Keke.
Ay biz de sana yemek verelim.
Aferin, aferin.
Nereden biliyorsun belki beni? Belki hemen ortasına yaptım.
Hadi siz de sevin. Boynundan sevin abi, boynundan sev.
Dur abi, bunun sol arkada sağ yok. Sol arkada iç tarafı
Ama korkma. Korkma korkma.
Bir adım at.
Bir şey yapmaz.
Şey mi bu hani topaç satmaya çalışıyorsun. Hiçbir şey yok abi. Çok sağlam.
Kanka, elime falan da hiçbir şey yapma ya.
Sana değil mi? Ama kabuk bağlamış onu.
Çok iyi lan.
Merve. At hakkında düşünceleri neler?
Çok asil.
Günlük ilgisine doymuştur şimdi.
Mewing yapıyor şu an.
Çok güzel bir tımar yaptığınız takdirde o vücudunda hiçbir şey kalmaz. Ama saçları komple kesmek gerekiyor. Çünkü çok diken var.
Evet.
Komple alır saçları.
Didem dokundu.
Büyük ya.
Orası çok güzel.
Bak tıraş makinesiyle var değil mi sende?
Tamam ben.
Arkasında ne bu?
Çağırıyor. Ha, hatırladım, dedem böyle çağırıyordu.
Tamam, yuvarlak
Ha evet.
Ha.
Öyle.
Hayvanı kur yapıyor şu an.
Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi?
Öyle yapıyor.
Oo.
Geç.
Ya yapsam şöyle bir şey ya.
Oğlum kocaman bu.
Alnının tam ortasındaki o beyaz şey de.
<laughs>
Oğlum bak.
Atla böyle bir fotoğraf.
İyi sıkman lazım ama.
Atın ifşası. Hayır, seni sevmemiş olabilir. Bakayım.
Kim benim fermuarla atlar.
Olsun oğlum. Daha farklı bak ne yapayım?
Hadi gidelim.
Ya da ne yap biliyor musun bak?
Çekiyor.
Ha fermuarını tutmasın seni ha.
Bak çekil artık.
Dragon kadar bir şey var ayda. Çok pahalı bir şey de değil. Yöre.
Yine fermuarı kapmaya çalışıyor. Çaktım ben.
Miyoral hem sakinleştiriyor biliyor musun atları? Şu an bir delilendi. Kalabalık geldi.
Feyza.
Oo attı.
At hakkında düşünceleri neler?
Aralarındaki en büyüğü bu herhalde ya.
Ben hayatımda bu kadar asil bir şey daha görmedim.
Tamam yuvarlak alabilir ya. Biraz sakinleşmesi olabilir.
Ben. Ay. Aa, sesi duydun mu
Miyoral
<laughs>
Beyza?
var tamam mı? Ondan
Altına yaptık saniyesinde. <laughs>
Miyoral hem sakinleştiriyor hayvanı.
Yorum istemiyor.
Hem de öyle hani
Sesi duydun mu?
Korktuğunu göstermeyeceksin.
belalı onlara çok çok etkili.
Duydum, çok korktum. Ver ben de sen çekeyim.
Yemini
Sen de bir sev ya abi.
Evet.
Boynunu sev şöyle.
5 metre atıyoruz normalde.
Korktum ama.
Onunla belki daha güçlü.
Az önce beni yiyordu.
Dur Merve çekil de.
Bir kutusunda iki paketi var.
Neyine?
Ben...
<laughs> Tutuyor sadece böyle şu an. Aferin. Buradan sevilmiyor bu arada.
Tamam ben korkuyorum.
<laughs> Size fazla samimi olmak istemedim.
Kesin kız bu ya.
Öyle korktuğunu gösterme.
Miorel'in yanına.
Katır katır
Midesini rahatlatır en azından.
Saçları çok ya.
Bana çok kıllamış ya.
30 lira falan galiba.
Yeri işte.
Miorel o bel ağrısından en azından hani dediğim gibi full eğer bindikleri için bel ağrısı.
Var ya.
Yani kasta ağrı yok.
Şuradan şuradan şöyle tutuyor bırakıyor ya.
Belindeki ağrı o yüzden yani full eğerle bindiler.
Tamam.
Ben çok korktum.
Tamam aferin.
Binerken de şey yapar.
Aferin sana.
Bence şöyle yanlardan daha çok gülüyor kanka. Kadın şimdi
Hadi gidelim
Altına iyi doldur.
vahşi hayatta şey ya.
artık buradan.
Saldırı altında ya, her tarafı görmesi görmesi gerekiyor.
Tamamdır ya.
Güle güle.
Ya bütün kamera açısının içine ettin ama ya. Yan niye dik tutuyorsun ya? Yan tut şunu.
Ben de o topa giremem aygırı.
Evet,
Evet Baylan.
Elinizi
at baktı kanka.
Güzel miydi?
yıkayabileceğiniz bir yer var mı?
Ne kadar oynarsa oynasın yaparım ama aygırı gücümün yetmeyeceğini düşünüyorum.
O on okey ya. Okey, bence okey.
Çünkü ben burada karar
Bir agalarla çek bizi.
Güzeldi.
verdim.
Agalar.
Dönün agalar. Ay.
Gel Murat abi.
Dönün. Atla. At döner misin?
Ay bir de fotoğraf bak, o beyaz yuvarlak fotoğraf çekiyor.
Şu an çatlak ağrı da olabilir ama bunu abime konuşmam lazım.
Çektim. Ama atla çekmedim. Ay çıkmadı yanınızda. İstiyorsan.
O zaman şöyle geçelim.
Bekle be.
Çatlı ayarlar var.
Bir sürü çektim.
Bak gelecek mi güzel miydi?
Dın dın dın.
Tamam, yok bir şey be. Rollenme, hadi geç içeri, tamam.
Dur devam.
Geç içeri.
Gel. Siyahlıyı bana alsana sanki. Bunlar sanırım stresten böyle yapıyorlar. Öyle bir şey yapmışsın burada sıkıntıdan. Dedication'a bak senin daha şuraya.
Dayı elim ile, dayı elim ile.
Gerisine bak, gerisi fenasal.
Evet. Malıt yapmış. <laughs> Malıt.
Yok yok, beyaz.
Ha beyazı.
Var var bak, devam var gelinin.
Ha. Aa kalanı beyaz.
Evet evet.
Aa çok iyi.
Binmek isterdim şu anda. Çok uygun değil.
Ay şey yapıyor.
Dur neydi?
Görüyor musun?
Poz ver.
Evet gördüm.
Tamam.
Biz burada şans eseri bulduk ama iyi oldu.
Mesela şu an sesi nereden geldi?
<laughs>
Yanlış kesmişler.
Yanlış.
Ay.
Duvardan duvara vurarak yapmışım.
Biraz ısırdı sanırım. Boylusun. Kısa boylusun.
Kalkül yapmış.
Tamam mı? Çok sinirlendi.
Toka takalım.
Yine de güzelsin.
Güzel hayvanlar ya. Bakalım bu eline nazlı.
Hoşça kal. Sanki seni bir daha
Ay yapma yapma yapma.
Bu ısırıyor ha.
hatırlayacakmış gibi davranıyor ya Beyza.
Efendim?
Hayvan için <laughs> herhangi birisin şu an yani.
Görüşürüz.
Şey mi böyle?
Dudaklarıyla hep kapmaya çalışıyor böyle. <laughs> Hareket şu bak. Şu şöyle yapıyor dudaklarıyla. Bu da çok ilginç bir renge sahip ya.
Katır. Ya bunu da sevin oğlum. Bunu hiç kimse sevmedi ya.
Harbiden ya. Aferin sana.
Albino at.
Hayvanları beyaz siyah diye ayırmayalım hayvanları.
Yok albino. Albinoların gözleri de çok değişik renkte oluyor.
Aa, dikeldi kulakları ha.
Ay şurası yumuşacık.
Güzel güzel.
Kirpiklerine bak. Oha, kirpiklerine bak.
Oha. Şurasına dokun anne.
Hemen rimelli.
Aferin.
Oha, çabuk linkle bizi.
Değil mi?
Ama sıcacık bir de.
Yumuşacık. Evet.
Gel buradan.
Çok kötü kokuyor.
Bak bak.
Sıçıyor lan. Ay.
Oğlum şu benim çok hoşuma gitti ya.
Yılkı mı deniyordu bunlara?
Benim de siyahlar daha güzel yani.
Ne deniyordu?
Daha değil mi?
Ne? Çok büyük.
Çok güzel siyah.
Büyük bir de şey gerçekten. Saçları da güzel. Baksana dalgalı dalgalı saçlar var.
Blendax'la yıkıyormuş hocam.
Vegmaşa yapmış, vegmaşa yapmış.
Dyson kullanıyor.
Yalıyor diyor ama bir şey yalmıyor ya.
Bok kokuyor hocam.
Ne yok? Suyu. Hayır, hiçbir şey yok. Yok.
Bir şey soracağım.
Ha tuz var orada, tuz var.
Evet. Oğlum bok zamanına gel.
Tuz yiyorlar ya.
Ah yere bak.
Ay.
Beyza boka bastım Beyza. Evet burada da at var. Abi ata mont giydirmeleri yalnız. Prada mont giydirmeleri at olmamış.
Tamam.
Ama bu çok kocaman ama.
Bu kocaman, gerçekten kocaman.
Ama ilk gördüğümüz daha kocaman.
Ama bu...
İlk gördüğümüz çok asil.
İlk gördüğümüz 1.80 burada bir sürü varmış. Bunları da falan da.
Ama sen hep gelmemizi bekledin. Niye böyle yapıyorsun?
Aha çıktı.
Der kaçarız.
Aha, gel.
Der kaçarız.
Gel bismillahirrahmanirrahim.
Şeytana mı dokunuyorsun abi?
Ben korktum.
Şu şeylerine bak.
Ay bunun tüyleri dökülüyor ha.
İyi misin? Sakin olalım.
Grubun fotoğrafçılığını ben yükseldiğim için.
Sevmek ister misin?
Abi sen biraz yan tut ama bak.
Tamam, yan tutacağım Baylan.
Hadi Baylan, başarabilirsin.
Hadi.
Sarıl hadi Baylan.
Ay anasını.
Sarılırsan 50 lira.
Boynundan şey yap işte ya.
100 lira.
Ay Baylan çok uzunsun.
Ay geliyor geliyor.
Ben... Ay ne geliyor.
Elini ağzına getir, sana 50 lira vereceğim.
Ver ben buradan çekeyim.
Oğlum şunu açabilir aslında biliyor musun? Kendi diliyle açar şunu ya.
Boynundan sev, oradan daha çok seviyorlar
Bak
Aynen şu an.
herhalde.
şu yanağı o kadar yumuşak oluyor ki.
Aynen.
Nasıl kaslı benim boynum.
Öyle kaçırırsan. Aa, kaşınıyor kaşınıyor. Orada mı seveyim kral?
Boynunu sev, boynunu.
Ya ne kadar korktun ha.
Lan 500 kilo hayvanı nasıl korkmayayım ya?
Hadi Beyza sen de sev.
Sarılırsan 50 lira Baylan.
Gel birlikte sevelim hadi hadi.
Hadi yapabilirsiniz. Ay.
Kaptı ha. Ama dudaklarıyla kaptı, dudaklarıyla.
Yapma yapma. Olsun yapma yine de.
Bak bak.
Aa Murat Han.
Ya Beyza.
Pandik mi attı hayvanı, ne yaptın? Karıştırdı yapma abi.
Harbiden ya.
Ben çok korktum.
Oh.
Aa. Bak yapma artık şunu.
Gel geçeriz.
Sevmeye çalışıyorum. Kız benim yerime stres yapıyor ya. <laughs>
Hadi gidelim ben de.
Allah korusun ısırırsa.
Güzel.
Bence
Heh.
Görüşürüz.
çok da büyük bir problem ama.
My little pony, my little pony.
Devam devam.
Söyle de.
Niye öyle yapıyor ya?
Niye ödelim?
Bak yanına geç dön şuraya.
Motive dinliyor da olabilir. Para var diyorsa.
Az şu tarafa.
Olmuyor ki aynı anda.
Az yanına geç de yan yana durun. Hadi. Tersine yapıyorsunuz. Bak elime göre yap, tamam mı?
My little pony.
O editler ya.
Yeter. Didem daha güzel yapıyor.
Ben bu atlar özeldim.
Kaçma.
Yağmur biraz hızlandı sanırım ya.
Atı tek çeksene. Yeter.
Hadi gidelim artık, gidelim.